Barla lahikası sayfa 87, Hulusi Bey'in fıkrası, mektup 91. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu bi adedi hurufil resaletin nuri ve mektubatin nuri elfe emsaliha. Eyyühel üstadın muhterem. Geçen hafta 28. mektubun 5. ve 6. meseleleri isimlerini alan biri şükre, diğeri harem-i şerife, harem-i şerif sualine cevap olan 28. mektup 5. meselesi Şükür Risalesi. 28. mektup 6. mesele mektubatta telif edilmemiş. O da Harem-i Şerif, Şerifeyn yani Mekke ve Medine'nin Vehhabiler tarafından idare edilmesinin kader canibine bakan tarafı ifade ediliyor. Ama mektubatta yok. Bu başka bir eserde telif edilmiş. Mahrem olarak tutuluyor. İki eseri alül alinizi kemali şevk ile aldım. Zevk ile mütalaa ettim. Çok susamıştım. Zevk ile mütalaa ettim. Şimdi ben nasıl akşam suyu bekliyorsam işte Hulusi abi de ondan sonra o da çok susamış ki bu eserlere karşı iştiyakını göstermiş. İhtiyaç hissedince istifade farklı oluyor. İştiyak farklı oluyor. Şükre dair çok derin manalı, şeker gibi tatlı, şeker şerbetinizi besmele ile içmeye başladım. Bu aciz talebenize nimetlerinin haddü payanı olmayan ol Halık-ı Kerim, ol Mün'im-i Hakim, ol Rezzak-ı Rahim Celle Celaluhu Hazretlerinin nurlar namı altındaki inam ve ihsanına karşı elhamdülillah, Allahu Ekber, elhamdülillah, Allahu Ekber dedim ve manevi susuzluğumu elim ermez, gücüm yetmez, nazarım erişmez, hülasa aczi tam içinde fakat rahmetinden ümit kesmediğim bir haldeyken ol Rahman-ı Rahim Hazretlerinin muazzez üstadın vasıtasıyla teskin ettiğine yüz binler hamd ve şükür eyledim ve edeceğim. Yani ihtiyacı hissedince, susuzluğunu hissedince suya eren kişinin nasıl ki farklı bir elhamdülillah söylüyor. Niyetliyiz. Akşam su içeceğiz. Normal içtiğimiz zamanlardaki ondan sonra elhamdülillah ile çoğu zaman belki demiyoruz yani. Ondan sonra unutuyoruz, gaflet ediyoruz. Tamam mı? Elhamdülillah diyorsun. Ama akşam suyu bir içiyorsun böyle. Dün bizim çocuk ondan sonra Mustafa oruçluydu tabii. Okul erken kalkmış. Erken kalktı geldi. Böyle içiyor öyle. Elhamdülillah baba ya diyor. Tamam mı? Bakıyorum böyle ne kadar içten ondan sonra söylüyor yani. Değil mi? Bu maddi bir ihtiyaç. Şimdi aynı manevi ihtiyaç da böyle. Yani biz maddiyatla hemhal olduğumuz için maddiyattaki, maneviyattaki bu susuzluğumuzun çoğu zaman farkında olmuyoruz. O yüzden de okuduğumuz eserler bize öyle çok fazla tesir etmiyor yani. Bizim iştiyaksızlığımızdan kaynaklı.
Mübarek sözlerinizde öyle kutsi feyizler var ki sanki talebinizin alaka ile mütalaa eden veya istima eyleyenleri elinden tutuyor. Bak bu manaya delalet eder. Şu şunun içindir. Bundaki maksat ve gaye ve hikmetler şunlardır. Gel daha yukarı gidelim, daha ilerleyelim diye menbadan menbaa, etekten tepeye, izden yola, hakikattan marifete götürüyor, çıkarıyor. Kimi çıkartıyormuş bu kutsi feyizler? Alaka ile mütalaa eden veya dinleyenleri. Herkesi değil yani. Okuyalım, bitirelim ondan sonra. İşte 10 sayfa programdayız. Okudum mu okudum. Elden tutmuyorlar işte o zaman. Olduğun yerde kalıyorsun. Peki olduğun yerde kalmak zarar mıdır? Zarar mıdır? Neden? Hiç ilerlemiyorsun. Değil mi? Derinleşmek azminde olmayan kişi sığlaşmaya mahkumdur yani. Her şey değişiyor. Sen değişiyorsun. Alemin değişiyor. Yani o yüzden alaka ile mütalaa eden veya istima eden, yani dinleyenler, yani dinlerken de alaka ile dinlemek ondan sonra ne yapıyormuş? Bu eserler, bu feyizler alıyormuş, elinden tutuyormuş ve bu manaya delalet eder. Şu şunun içindir, bundaki maksat ve gaye ve hikmetler şunlardır. Gel daha yukarı gidelim, daha ilerleyelim diye menbadan menba, etekten eteğe, tepeden tepeye, izden yola, hakikaten marifete götürüyor, çıkarıyor. Ziyaret ettiriyor. İstifade ve istifaza ettiriyorsunuz. Bu defa bu seyri ile Şükür nehrinin menbaına, Şükür Dağı'nın tepesine, Şükür çığırının şehrahına, şükrü mutlaktaki hakikatla marifete götürüyor. Şükür Risalesi için kullanmış olduğu cümleler. Ve mebdede olduğu gibi müntehada der tariki aczimendi, lazım amet çar çiz. Aczi mutlak, fakrı mutlak, şevki mutlak, şükrü mutlak ey aziz buyuruyorsunuz. Biz de fehimtü ve sadakte, yani anladık ve itaat ettik, tasdik ettik diyerek mukabele ediyoruz. Dua ve salavat ile bu kutsi seyahate nihayet veriyorsunuz. İbraz buyurdunuz pek âli şefkatten yüz bulan muhtaç ve aciz talebeniz, üstadının nazarını başka tarafa çevirecek bir suale cüret eylediği için gel haydi Harem-i Şerif'e girelim, oranın bugünkü halini ve esbabını biraz anlatayım demek nevinden olan 28. mektubun 6. meselesini okudum. Çok istifade ettim. Allah sizden razı olsun diyor Hulusi abi. Harem-i Şerif'in Vehhabilerin elinde olmasının anlatılmış olduğu risaleye şu anda internetten ulaşabiliyorsun. Gerçekten de çok böyle ince, çok güzel bir tespit yapmış Üstad orada. Yani Vehhabilerin elinde olmasının hikmeti. Şimdi zahirde Vehhabilerin bazı itikadi bozuklukları var. Yani o tür mübarek yerlerin işte neden bu kişilerin elinde olduğunu, hikmetini, kader ciheti hikmetini anlatıyor. Gerçekten de bize bakan taraflar da işaret edilmiş. Yani internetten çok rahat bulunabiliyor. 28. mektup. Arap ülkelerine de giden kitaplar bunlar. Teferruat konu bir de. Hakaik-i imaniyeye dair değil. Tabiri caizse bizim branşın da biraz daha ötesinde bir şey.
Bir de böyle teferruat konularda Üstad hep bırakmış, neşretmemiş yani. Mesela bazı kitaplar Arapça tercüme edilip ondan sonra sen söyle neşrediliyor. Şimdi bunu bir Vehhabi okusa, tamam mı? Oradaki manaları baksa ondan sonra belki adamın hissiyatı karışacak. Dolayısıyla zarar gelecek. Şimdi zaten Vehhabilerin vesaire ehli sünnet vel cemaat itikadının haricindeki yolları tedavi edecek bakış açıları bunlarda mevcut. Dolayısıyla esas ilaç hakaiki imaniye. O ekstra bir durum. Ondan sonra ekstra bir şey. Onu da mahrem tutmuş üstad, neşretmemiş ama ulaşabiliyorsun. Yani çok ağır ifadeler yok zaten. Yalnızca neden kader cihetiyle ondan sonra onların eline geçtiğini anlatıyor. Tabii bize bakan tarafı da var yani. Mesela Harem-i Şerif bizde olsaydı işte malum değişen sistemde oraya temas eden birçok şey olacaktı yani. Yani Türkiye'de ezanı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ı Türkçeleştiren zihniyet oraya da mutlaka temas edecekti. Kader müsaade etmemiş yani.